Başladık mı ya? Aa, başlamış yayın. Bugün çok bir rahatız. Herkese selamlar. Herkese merhabalar tayfam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok daha rahat bir canlı yayınla sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sabahtan bu yana binlerce dersem abartı olur mu? Olmaz. Çünkü girin YouTube'da son attığım shorts'a nasıl geldi, nereler geldi videosuna aşağıda binlerce yorum var. Instagram'a bakıyorsunuz, binlerce güzel yorum var. Tabii ki kazanamayanlar da var. Tabii ki mezuna kalanlar, birazcık böyle mutsuz olanlar da var. Ama ne diyoruz? Yılmak yok. Mücadele edeceğiz. Tamam mı? Çayını ne ya? Çayını kahvesini alanları şöyle bir görebilir miyim? Hoş geldin. Hatta biraz isimleri okuyayım. Şu fareyi bir alıyorum izninizle. Çünkü şurayı biraz yavaşlatmam gerekecek eğer yapabilirsem. Baha hoş geldin. Burak merhaba hocam demiş. Merhaba. Mahmut Doğan selamlar. Osman Öztürk hoş geldin. İlyas Eren hoş geldin selamlar demiş. Sefa Sezer hoş bulduk demiş o da. Hepiniz hoş geldiniz tayfam. Aslı demiş ki hocam <laughs> neyse okumayayım onu. <laughs> Tamam Aslı <laughs> okumayacağım bunu. Hoş geldiniz demiş Şeyma. Fatma Nur HB demiş. Hoş geldin sen de. Hepiniz hoş geldiniz sayfam. Önce şunu istiyorum. Kimler ama kimler? Kim nereye kazandı? Şöyle bir kez daha bir yazmasını istiyorum ben. Bir yazar mısınız tayfam? Kim nereye kazandı? Bugün muhabbet edeceğiz ya. Bugün muhabbet edeceğiz. Vallahi benim yanımda bir pasta da var. Gerçi ne olduğunu şimdi canını çeker. Onu ben gizli gizli yiyeyim bir yana çaktırmadan. Ama çayımı aldım. Çay kimsenin canı çekmez. Herkes çayı şu an ulaşabilir diye tahmin ediyorum.
Oh vallahi şöyle bir keyif çayı yapacağım. 21 tayfamla tüm yıl boyunca bir kere şu videolara bir keyif çayı yapamadım ya şöyle. İlk defa bu sene burada yapacağım. Bazen böyle Twitch'te falan yapıyoruz ama burada bundan sonra devam. Peki şöyle bakalım kimler kimler. Esra 9.50'de gidiyormuşsun. Hadi bakalım İzmir'e selamlar sevgiler. Bir bakalım. Zeynep Sude Akdeniz Üniversitesi. Güle güle kendine çok çok iyi bak. Bölümlerinizi de yazın ama bölümleri de göreyim şöyle. Bir bakalım. Midyat kim o? İsmini kaçırmadım değil mi? Adıyaman'a gidiyormuş. Akdeniz'e gidiyor bir başka arkadaş yine. Güzel. Akdeniz Üniversitesi'ni okumuştum zaten. Niye oraya takılı kaldı? Bir saniye chat, ben bir şey mi yaptım? Çok özür dilerim. Bir dakika. Yo, normale döndü. Tamam şimdi oldu. Hocam <laughs> Kenan diyor ki ODTÜ kaldırım mühendisi. Hadi bakalım hayırlı olsun Kenan. <laughs> Kenan. Hadi bakalım. Mezunluğu kazandım diyen Sılan, sen de hoş geldin. Ankara Hemşirelik hayırlı olsun. Abdurrahim Boğaziçi hayırlı olsun şimdiden. Doğu Akdeniz Hukuk Sena. Hadi bakalım hayırlı olsun. Hocam demiş Trabzon Üniversitesi'ne gideceğim ben demiş. Trabzon'da Katı'ya mı gidiyorsun? Hadi bakalım hayırlı olsun. Gaziantep Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği. Hadi bakalım hadi bakalım. Kırıkkale Hukuku gördüm orada. 9 Eylül Hukuku gördüm. Ne güzel ne güzel ne güzel. Hepinize ama hepinize hayırlı olsun tayfalarım. Hayırlı olsun herkese. Peki şimdi konuşalım biraz. Bundan sonra ne yapmayı planlıyorsun? Nasıl bir duygu kazanmak? Bugün böyle kazanmamızın şöyle güzel taraflarını bir yaşayalım ya. Hani özellikle tamam birazcık daha hani finale doğru biraz daha şeyde konuşabiliriz hocam, mezuna kalma falan. Daha onlara çok çok video atacağım zaten ama şu kazanan tayfa neyi merak ediyor? Böyle üniversiteyle alakalı çok neyi merak ediyor? Merak ediyorum. Bir yazar mısınız şöyle? Nasıl bir duygu? Bir yazın bakalım. Artık bundan sonra bir farklılık varsa ne var? O farklılıkta ne var? Bir yazın bakalım. Şöyle 9 Eylül paramedik hayırlı olsun. 22 tayfa selam yok mu? Asıl size selam verdim. Nasıl olmaz olur mu? Ha sen, ha pardon 22 tayfa selam. Özür dilerim. Evet vermediğim şu an. Allah benim cezamı <laughs> yok. Şaka. Tamam. Peki. İç mimarlık. Hadi bakalım. Hocam biz sizi nasıl bırakacağız diyoruz. Tabii bırakma. Abone olma. <laughs> Yok ya. Ama önce şunu söyleyeyim. Abonelikten çıkacak olan tayfam için söylüyorum. Hakkınızı lütfen helal edin. Benden yana tüm hakkım helal olsun. Çünkü sonuçta aylardır burada benim gibi bir adama bile katlandınız. Hakikaten çok zor olsa gerek bu. Böyle bir katlanmanın karşılığında benim hakkım helal olsun. Siz de lütfen hakkınızı helal edin diye öncelikle bunu yapın. Çünkü mezundan çıkacak olan arkadaşlar, pardon abonelikten <laughs> çıkacak olan arkadaşlar vardır. O arkadaşlara kalın diyemem. Çünkü artık yeni bir kanalınız var sizin, biliyorsunuz değil mi? Griden Beyaza YouTube kanalı artık sizindir. Bundan sonra oradaki süreçte daha da videoları ben yavaş yavaş artıracağım. Mesela üniversite hayatında bizi neler bekliyor? Ben de kendi üniversite hayatımda yaşadığım pişmanlıklar, iyi şeyler, kötü. Hatta geçen Twitch'te bir yayın yaptık. O kadar güzel oldu ki ya böyle üniversitede yani ne anılarımı anlattım var ya, yemin ediyorum bu kadar izleneceğimse onu YouTube'a da atardım. Yani o kadar güzel bir diyalog oldu ki tabii kötü şeyleri de anlattık, iyileri de anlattık ama Griden Beyaza YouTube kanalında kariyer üzerine bundan sonra düzenli olarak haftada yine bir inşallah üzerine gitmek istiyorum ben. Orada kariyer üzerine birçok bölümle alakalı Geleceğe dair, yani ben hocam ne yapacağım ya, özel sektörde çalışmak istiyorum ama ne yapacağım ben ya, gidip işte Excel mi öğreneyim, gidip PowerPoint mi öğreneyim, gidip işte yazılım mı öğreneyim, kodlamaya mı başvurayım, gidip işte X siteden ben böyle bir set mi alayım işte özel sektörle alakalı falan filan, bunların hepsini orada konuşmaya gayret edeceğiz. Mesela demişsin ya, kim o yazmış, dur kaçırdım yine valla. Hocam dijital dünya ile alakalı, dijital gelecekle alakalı paylaşımlar yap, aynen öyle, işte onu yapacağım. Mesela o hedeflerimden bir tanesi de o. Hadi biraz daha şöyle bakalım kimler neler yazıyor. Hocam demiş YKS ne demiş, Boğaziçi Endüstri kazandım vallahi gözüm korktu demiş. Neden ki? Onu anlamadım. Niye gözün korkuyor? Ya da yanlış mı okudum ben ya? Çok özür dilerim. Bazıları var ya birbirine karışıyor. Cidden birbirine karışıyor. Hocam çap yapmak nasıl oluyor demiş Merve. Çok güzel oluyor ama sadece zor oluyor. Gittiğiniz üniversitede bu çap programlarını araştırıyorsunuz. Hangi bölümlere hangi şekilde çap yapılıyor hepsinin detaylı bilgisi var. Ama araştırmalarınızı iyi yapın. Sadece zorlukları var. Eğer ki gözünüz böyle hani korkmuyorsa o çaplar yapılabilir. Hadi bakalım. Bilkent. Hadi bakalım Şuayb, yolun açık olsun. Şuayb seni hatırlıyorum ben yorumlardan. OMÜ Diyetisyenlik Elif Nur hayırlı olsun. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Erciyes Üniversitesi ne yazmış? Dur. Türk Dili ve Edebiyatı. Ben niye böyle okuyamıyorum ya? Türk Dili ve Edebiyatı Erciyes Üniversitesi. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Güzel ya. Vallahi çok çok güzel. Cerrahpaşa Tıp. Hadi bakalım. Hayırlı olsun Doğan. Motivasyon videosu lazım demiş. Üniversite için mi? Nasıl ya? Üniversite için yapmayız <laughs> herhalde. Ama kariyer tarafını konuşacağız sayfam. Kariyer tarafını bol bol konuşacağız. Peki, peki, peki. Şu an en çok merak ettiğiniz şey ne? Üniversiteyle alakalı. Yani oradaki ortam mı dersiniz, oradaki farklılık mı, yurt mu, işte eve çıkma mı, şehir mi? En çok neyi merak ediyorsunuz? Cidden merak ettim. Şöyle bir yazar mısınız 21 tayfa? Malum artık üniversitelerde bölümler... Gerçi siz yaz, ona göre ben konuşayım. Dur, direkt ondan girmeyeyim. Madem muhabbet, bir yandan bir şeyler diyelim değil mi? Hayat okulu <laughs> demiş. Hadi bakalım. Hocam ben LGS öğrencisiyim ama Boğaziçi için şundan çalışıyorum. PDR istiyorum demiş. Ne kadar güzel. Rabia diyor ki bak güzel bir soru. Hocam kazandık da bundan sonra ne olacak diyor. Ne oldu yani diyor. Hocam şu an ne yapmalıyız? İşte Griden Beyaza kanalında konuşacağız bunları. Tamam. Griden Beyaza kanalında bunların hepsini konuşacağız. Kampüs ortamını çok merak ediyorum demiş Umutcan. Bakalım hangi şehirdesin? Tek merak ettiğim şey yurt demiş. Yurtlarla alakalı anıları burada <laughs> anlatmayayım ben. Geçen Twitch'teki muhabbeti Griden Beyaza kanalında yapacağım. Şu anda burada anlatma, gözünüzü korkutmayın. Yurtlarda neler oluyor neler bir bilseniz. <laughs> Oraya girmeyeceğim. Hadi bakalım. İstanbul'da hemşirelik. Hadi bakalım Mavera hayırlı olsun.
Celal Bayar makine mühendisi. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Hocam ben en çok kendimi nasıl geliştireceğim demiş Harun Emre Yaka. Harun, bu konu inanılmaz böyle klişe ama inanılmaz da ciddi önemli bir konu. Hani bu şey gibi, çayımı nasıl içmeliyim diye birisi soru sorsa dersin ya çayı nasıl içeceğini bilmiyorsun. Hani artık her yerde bununla alakalı bir şey öğrenebilirsin yani. Kendin yaşa. Bu kadar klişe dedim bunun muhabbeti ama çay demlemenin de çayın içmenin de hakikaten bir yerlerde bir konuşması, diyaloğu vardır. Çünkü çay demleyen insanların bazı çay yerlerinin ne kadar iyi çay yaptığını bilirsin. Adam çünkü işin ehlidir. Adam ömrünü buna işte bir et işte biliyorsun işte var bazı markalar değil mi? Adam ömrünü buna adamıştır. O yüzden herkes evinde bu yemeği yapabilir. Kendini geliştirmeye de bağlantı kuruyorum. Ama dışarıda birilerinden bu bilgileri almak, araştırmak, okumak, öneri almak mükemmel bir şeydir. Bunların olur çok çok önemseyin. Melek diyor ki hocam yurt mu ev mi diyor. Tabii ki gider gitmez ilk aşamada yurt ama pandemiden ötürü yani eve çıkma imkanınız varsa olabilir. Tabii zordur, maliyeti yüksektir ama yurt her zaman sosyal hayat için gayet daha iyidir. Arkadaş ortamı için, çevre yapmak için çok çok iyidir. Ama pandemiden ötürü korkularınız varsa bir şey diyemem orada. Hocam Aydın'ın Adnan Menderes'e gidiyorum demiş. Tamamdır. Hocam Erzurum'a gidiyorum. Hiç hak etmiyorum demiş ben bunu. Selin inşallah seni de seneye göndeririz diye umut edelim. Hadi bakalım. Kemal demiş ki hocam bu sene benim ismimi çok duyacaksınız. Hadi bakalım. <laughs> Ufuk diyor ki hocam bu ateş ve etrafında o gitar çalma olayı gerçek mi? Ben bir kere bile görmedim. Yani benim öyle bir ortam yoktu en azından. Yani biz daha çok böyle bir araya gelip maç izleme falan ki zaten yıllar sonra maçı futbolda bıraktım falan ama ya bu gitti tabii ki yere göre değişecektir. <laughs> Sen bunu bir araştır ama. Hangi şehri kazandı bilmiyorum ama onlar da yazın ama soru sorarken. Hacettepe Edebiyat Kübra hayırlı olsun. Hadi bakalım. Kayseri'de Adalet. Hadi bakalım hayırlı olsun. 2 yıllıktan 4 yıllıklara da geçmek için gider gitmez çalışın tayfam. Aman ha, aman aman aman. Boşlamayın orayı, tamam mı? Hocam ne demiş? Çok duygusalım şu an demiş Sude. 7 saatlik ders çalışma videolarından buraya demiş. Vay be ne çalıştık ya. Ciddi ciddi ya. Pandemi patladı. Ofiste bir tane bile kişi yok. Uzaktan bağlanıyor bizim ekip. Var ya ekibin gücü hakikaten orada daha fazlaydı ya. Ekip burada diye söylemiyorum. Gerçi burada diye söylüyorum biraz da. Yanımda olduğu için. Gerçi bir tanesi uzakta şu anda. <laughs> Oradan da. Ama hakikaten çok emekleri var. Yani ben canlı yayın açmayı falan bilmiyordum. Öyle 7 saat falan. Ne canlı yayınlar. Nasıl yapalım tayfam ya? Mümkün mü? Pandemide zaten bir sürü olaylar yaşanıyor falan. Bir baktım şöyle bizim ekip canavar uzaktan hocam biz bu çözeriz dediler. Ne oldu ya orada? Evet bunları da kırmaya doğru gidiyoruz <laughs> herhalde. Hadi bakalım. Kocaeli sınıf öğretmenliği. Hocam halı saha yapalım. Vay <laughs> şimdi kazandık ya. <laughs> Emre yemin ederim bir isterim ki ben bir özledim halı sahayı. Bak yemin ediyorum sana öyle bir özledim ki halı saha maçını. Geçenlerde bizim çocuk da gittim. 3,5 yaşında biliyorsunuz böyle bir Talhan var. Dedim ki alayım götüreyim, o da çok seviyor böyle. Sabahın kaçında böyle biliyor musun? 7 mi 8 mi evden çıkışımız? Herhalde öyle bir şeydi yani. <laughs> Aramızda kalsın. Kocaman bir saha. Zaten gidiyorsun böyle kimse de yok orada. Bomboş.
Bir maç yapmış. Allah'ım nasıl özlemişim. Gerçi onunla oynaması çok biraz şey olmuyor. Böyle pas vermiyor da. Hani sizler de o pas alırım diye. Yani bir yerde bu maçı yapmamız lazım. Sizinle mi olur? Ya bir yerde yapalım ya. Vallahi bak aslında bir şehirde yapacaksın ha. Bir şehir böyle toplanacak. Bir takım kuracak. Hocam buyur gel diyecek. Gerçi böyle ayağım falan kırarsanız o işler karışır tabii. Kavga ederiz orada. Ama cidden bunu düşünüyorum. Çok da güzel video çıkar ha oradan. Çıkmaz mı ya? Vallahi bak kim yaz? Emre. Emre hangi şehirdesin? Ciddi soruyorum ha. Gerçi Emre nasıl bulacağız? Bana dur. H1 Emre. Bunu ciddi soruyorum Emre. Gerçi bulabilirsek. Siz de takip eder misiniz Emre'yi? Diyordur şimdi. Nereden çıktı <laughs> ağzımdan adam ciddi ciddi gelecek diye. Yaparız vallahi. Yaparız. Niye olmasın? 21 tayfamla muhabbetler muhabbetler. Bugün benim doğum günüm demiş Songül, hayırlı olsun. Hem üniversiteden eğer gidiyorsan hem de doğum günün kutlu olsun. Hocam yurt başvuru ne zaman demiş. İnanın bakmadım. Bugünkü vallahi yoğuna hiç bakamadım bile. Tarihler açıklandı mı onu da bilmiyorum. Açıklanan onlar. O tarz şeyleri çok rahat bulursunuz tayfa. Onları hiç kaçırmazsınız sanmıyorum. Bilkent Yazılım Mehmet hayırlı olsun eğer gidiyorsan. Biyokimya Sude hayırlı olsun. Ya Pol Erciyes Tıp hayırlı olsun. Erciyes Tıp güzeldir. Erciyes'te okuduğum için belki hemen ondan böyle güzel diye yapıştırdım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım tayfam. Boş yapmayalım demiş Yiğit. Yok ve bugün boş yapıyoruz Yiğit be. Bugün vallahi muhabbet ediyoruz. Ben de boş yapmaya geldim. Biraz çay, biraz muhabbet. Ha, amacımız bu. Ya o kadar dolu dolu canlı yayın yapmışız. O kadar çok. Birazcık da boş yapmayı hak edelim ya, değil mi? Ya boştan yine dolu konuşuyoruz da yani. Hocam yurt fiyatları pahalı demiş. Hakikaten öyle ya. Yurt fiyatları cidden hele bu sene bilmiyorum çünkü geçen sene onlar biraz da pandemiden çok etkilendi biliyorsunuz. Yani herhalde en ciddi etkilenen sektör olmuştur diyebilirim. Çünkü hiç kayıt alamadılar. Kayıtları da geri çekildi. Yani ne yapsın adamlar, çok zorda kaldılar. Bilmiyorum bu sene biraz daha pahalı gelebilir mi? Gelebilir. Hakikaten Allah hepimiz yardımcısı olsun yani. Şöyle bakalım, şöyle bakalım, şöyle bakalım. Hocam ben Twitch'teki Oğuzhan istediğim bölüm ve üniversite geldi. Vay, aa hatırladım ben Oğuzhan'ı. Mehmet Han'la canlı yayın yaparken soruyordu sürekli. Uluslararası ticaret, lojistik falan onları soruyordu. Bandırma 17 Eylül. Hadi bakalım hayırlı olsun Oğuzhan. Vallahi hatırladım seni. Hayırlı olsun. Ege Matematik Ali hayırlı olsun. Hadi bakalım. Ne güzel ya. Hocam demiş memlekette akrabaların yanında kalıp oradaki üniversiteye gitmek mi yoksa İstanbul'a komşu illerde üniversiteye gitmek Bahadır açıklandı ya zaten daha. Sen 2022 tayfa mısın? Bilemedim ama akrabana bağlı. Bahadır ne bileyim akrabaların <laughs> nasıl aran. Yani akraba var, akraba var şimdi. Yani <laughs> ben bir şey demeyeyim bunda. Sonra tüm suçu bana atma sonra hocam bunların yanına beni getirttin falan diye. O konuda asla aman ha yorum yaptırmayın bana. Ufuk demiş ki başarı öykümü anlatmaya gelmek istiyorum demiş. İnşallah olur. İstanbul'a yakın zamanda yine bir geleceğim. İstanbul'a zaten biliyorsunuz stüdyoyu falan taşıdık böyle. Şu anda iki stüdyomuz var orada. Yani bir orada bir burada. Orada yeni videolar çekeceğiz. Bir kısmını burada bir kısmını orada. Yakında zaten tamamen inşallah İstanbul'da da bir niyetimiz var bakalım.
Boğaziçi'ni nasıl kazanıyorlar? Vallahi gelenleri dinleyeceğiz. Hatta sadece Boğaziçi değil, birçok bölümde onları anlattıracağız size. Daha güzel güzel. Hocam 40 yıldır yazıyorum demiş Hakan. Bari burada kendimi ünlü hissedeyim. Hakan. Okudum Hakan. <laughs> Hocam gözlükler güzelmiş demiş. Teşekkür <laughs> ediyorum gözlüklere. Hocam siz neredesiniz demiş. Ben İstanbul. Şu anda Kırıkkale. Böyle gidiyorum. Memleketim burası benim. Hadi bakalım, arkadaki koltukta olur tabii. Niye olmasın videolar? Tabii ki olur. Hocam KTO Karatay Üniversitesi hemşirelik. Vay, hayırlı olsun. Oraya da gitmiştik. Güzel seminer yaptık Konya'da. Yurt videosu ne zaman gelir? Şimdi bak ne yapalım o zaman? Griden Beyaza kanalına ne zaman video atarız biz? Ben o videoyu yaparım. Hatta canlı bile yaparım da. Yok, video halinde yapalım. Yurtlarla alakalı. <laughs> Hakikaten. Ama kimsenin gözünü korkutmayın ben ya. Ben KYK'da kaldım. Özel yurtta kalmadım ben. Devlet yurdunda kaldım. Ama o dönemki devlet yurdu da şimdiki çok çok farklı. Benim kaldığım o dönem yani anlatmayın bak. Orada kanalda anlatırım ben onu. Biraz daha böyle detaylı şekilde. Tamam, onları konuşuruz. Eve çıkınca da öyle kolay değil bu arada. Evde övmüş gibi olmayın. Böyle evde öyle sorunlar yaşıyorsunuz ki yani. Ne sorunlar var ne sorunlar. Ama bunlarla yüzleşeceğiz. Sonuçta artık hayatı öğrenmeye gidiyoruz yani valizleri dolananlar. Evinde kalanlar krallar gibi kalıyor şimdi böyle. Yani paşalar gibi kalıyor falan ama giden arkadaşlar birazcık durumlar farklılaşıyor tabii. Ama gözünüzü korkutmayın şimdiden. <laughs> Ama olsun be. Vallahi o da güzel. Ben o yurt anılarını gülerek anlattım yani geçenlerde. Tamam, hadi bakalım. Tayfam vallahi bak hani hayatın özünde bu var. Yani bir taraf gidecek, bir taraf kalacak, bir taraf kazanacak, bir taraf kazanamayacak. Bir taraf bir sene daha bekleyecek, bir taraf hiç beklemeden 2 senesinde bunu başaracak. Yani bunu artık kabul ediyoruz. Bunu artık kabul ettik. Hayatın özünde bu var. Hepinizdeki amacım ne biliyor musunuz? Şu. Günün birinde hangi bölümü okuyorsanız okun, vizyonunuzun büyük olmasını, geniş olmasını istiyorum. Ufkunuzun çok geniş olmasını istiyorum. Yani X bölümü kazandım hocam, hey falan, 4 sene yatışta eğlenceli falan. Biriniz bile üniversite okuyamazsınız. Birinize böyle bir yatış, yani hocam yatacağım 4 sene boyunca bir şey yapacağım. 5 sene sonra dönersin yanından KPSS için, hani istemediğin halde KPSS için istiyorsan sonuna kadar çalış. Böyle bir şeyi hiçbirinizin bile yaşamasını istemiyorum. Neden? Çünkü özel sektörde her alanda çok yetenekli, kabiliyetli insanlara ihtiyaç var. Ama ve lakin 4 yıllık muazzam bir kendini geliştirmeye bakıyor bu iş. Harika bir şekilde. Tamam, bunların hepsini konuşacağız. Anlaştık mı? Hadi bakalım tayfa. Valla ben şöyle söyleyeyim. Bugün mesela online geçen sene koçluk yaptığım öğrencilerle başladı süreç. Ya sabahtan ilk ışıklarla böyle O zaten 8'de arayınca eyvah dedim. Herhalde bir şeyler <laughs> oldu. Çünkü ÖSYM'nin bu açıklamaları sabah 8'de biri arıyorsa öğrencilerden ve böyle bir dönemdeysek dedim açıklandı herhalde. Şimdi 235 Sabancı'ya giden de var. Erciyes Tıp'a giden de var. Karabük Tıp'a giden de var. Eskişehir Hukuk'a giden de var. Bunların hepsi tıkır tıkır hepsiyle konuşuyoruz bunlara. Haliyle bunların mutluluğuyla başlayıp sonra YouTube'a geliyorsunuz, Instagram'a geliyorsunuz. Bu kadar çok şey görünce Allah bizim için mutluluk çok çok farklı oluyor yani. Hukuka ne oldu be reis demiş. Bir şey olmadı İsmet yani duruyor yani. Bayağı giden var, kalan var. Bilmiyorum ne oldu. <laughs> Arka plan güzel demiş. Aa Mehmet çok beğenmiş. Arka plan nasıl olmuş 21 tayfa? Hani siz gönderiyoruz ya biraz da artık böyle muhabbetler de yapalım. Arka plan nasıl? Vallahi cidden merak ediyorum. Dur. Şuralar nasıl olmuş buralar? Yani koltuk zaten böyle bir şeyler falan aldık böyle sizde. <laughs> Ama yeni 2022 tabii siz gidiyorsunuz artık. Sizde yapacak bir şey yok artık. Tamam. Cidden bir yazın şöyle bakalım. Bizim için önemli tabii bu tarz şeyler. Bundan sonra sizi nereye davet ediyorsunuz? Onu da söyleyeyim bir kere daha. Griden Beyaza YouTube kanalı. Orada olun tayfam. 2. Twitch, Gri Koç Twitch. Orada kariyer üzerinde konuşmalar yapacağız. Hayattan da konuşuyoruz, sınavdan da konuşuyoruz ama bayağı buradan konuşacağız. Sevdik, bayıldım demiş Seliha. Vay, bayağı beğenen var ha. YouTube ekibi hadi yine iyisiniz. Vallahi yine bu işi kaptınız ha. Hocam demiş, ne demiş? Bunu ha tamam çok güzel demiş. Tamam ben dedim uzunca bir şey yazmış da. Ampul saçma demiş Sude. Hemen çıkarıyorum Sude. Bir saniye. <laughs> Sude neden ki yani çok güzel değil mi ya böyle ışıklar falan? Neyse tabii herkes beğenmeyebilir tabii canım. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Tamam hadi bakalım tayfam. Vallahi hocam sincap olduğumuz zamanları hatırlıyorum demiş. Sude seni var ya Allah bildiği gibi yaptı. Şu an bu hatırlatılacak şey mi yani? Bu Sude lambayı da beğenmiyor Sude. Sude senin amacın ne? Ha? Engelleyelim mi seni şu anda? Ne istiyorsun bizden? <laughs> Ya tamam öyle. Vallahi öyle. O yani o bak şu an şu mikrofonu kullanıyoruz bu arada. Bak şöyle göster markası görünmüyor değil mi? Ne bileyim görünmesin işte yani. Heh. Şu an bu mikrofonu o mikrofonu atıyoruz böyle yanarlı dönerli falan böyle. Acayip bir mikrofondu falan böyle. Yani bizi perişan etmişti ya. Vallahi sincap olduğumuz dönemler. Yemin ediyorum. Ne yaşamıştık ya. Neyse. Hocam hukuklar bile bu kadar gerildiyse gerili bir şey diyemiyorum demiş. Arkadaşlar yani çok net söyleyeyim. Herkes kendini inanılmaz geliştirecek. Başka yolu yok. Başka yolu yok. Bu kadar söyleyeyim size. Tamam. Başka yolu yok. YKS çok kızanlar da var tabii ki haliyle. Hocam çok güzel demiş. Harika arka plan için. Kevser hocam ben de karateye gidiyorum demiş. Ne güzel ya. Grip hayırlı olsun hadi bakalım. Çok çok güzel. Kocaeli tıp var mı demiş. İngilizce yazılı bir arkadaşımız. Çok uzun onu okuyamam valla. Hocam kazandım üniversiteyi çekirdek çitleyerek yayını izliyorum demiş. Vay şu şey var ya hani Kevser dönüyor değil mi? <laughs> Çayın yanında var zaten tamam.
Çok güzel ya. Vallahi çok sevindim. İTÜ bilgisayar. Hayırlı olsun İTÜ. İTÜ de güzel. Oraya da gittik. Seneye çok daha inşallah gideceğiz üniversiteye. Ama şu halı saha maçı bir düşünmemiz lazım onu. Hadi bakalım. <laughs> Fuat Medipol Tıp demiş. Hayırlı olsun. Mükemmel demiş arka plan. Hadi bakalım. Süper. 29 Mayıs Üniversitesi. Tamam. Güzel. Bölümünü yazmamışsın ama ya da ben kaçırdım orayı. Bilmiyorum. Hocam 36 binden evet 70 bin, evet hukukta acayip şeyler oldu arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Geçen sene yani şöyle söyleyeyim. Mesela bu sabahki arayan arkadaşımız da şimdi 17 binlik arkadaşımıza mesela 10 binlik bir yer geldi. Ben şaşırdım çünkü bir yıl önce 18 binlik bir arkadaşımıza 31 binlik bir yer gelmişti. Hukukta acayip şeyler oluyor. Ben de çözemedim bunu. Yani şu anda yorum yapamıyorum. Daha birçok veriyi toparlamak, ondan sonra ileride bunu yorumlarız ama 2022 tayfa için garip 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 yani bir şeyler oluyor. Neyse. Peki tayfam. Nasıldı muhabbet? Yeter mi? Bu kadar o zaman kapatalım ya. Ne diyorsunuz? Ben çayımı bitirmek üzereyim valla. Artık finale geldik. Buradan az mercimek çorbası içtiğimi hatırlarım. Yani o mercimek çorbaları, kuru kuru yanına ekmekler. Mandalinayı hatırlıyorsunuz değil mi? O kışın ortasında. Hatırlayan var mı o mandalinaları, yediğimiz o şeyleri? Vay vay ne günlerdi vay. Yaşlılar gibi oldum. Erciyes Türkçe. Hadi bakalım hayırlı olsun. <laughs> Ben düğün sahibi gibi oldum ya. Hayırlı olsun abi. Hoş geldin. Davetiye alayım falan diye. <laughs> Hepiniz hayırlı olsun tayfam. Koltuğun rengi mavi olsun. Ha olur. Işıkları var onun. Da takacağız onları değil mi? Niye ışıkları yakmıyoruz bunun hala? Yapacağız, onu da yapacağız. PK'da renklere göre ayarlayacağız inşallah. O da var. <laughs> Ben niye koltuğu tanıtıyorsam? Bir çay tazeleyelim. Vallahi yok arada bize bir bardak anca veriyorlar. Yani ekipte öyle çay falan. Bunu bulduğuma şükrediyorum. Hatta bazen bunu fotoğraf çekip geri gönderdiğim oluyor. Sağ olsunlar hiç. Pasta da emanet değil mi? Geri vereceksin, geri alacaksınız aradan. İTÜ Endüstri. Hayırlı olsun Miraç. Berfin. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. Muhabbet, valla muhabbet böyle Twitch'te var ya. Oo, Twitch'te neler konuşuyoruz ama. Twitch'e gelin arkadaşlar. Kazanan tayfa Twitch'e gelsin. Twitch'te konuşacağımız çok muhabbet. Her cumartesi akşam 21'de Twitch'in link, ama linki paylaşamıyoruz değil mi onu? Sabit chat'e ekler misin onu? <laughs> Linki sen de bilmiyorsun değil mi? <laughs> Mehmet Han da vardı, hemen alsana. Ya da müsait zaman. Ya da direkt şeye gir, oradan ekleyebilirsin. Haydi bakalım, haydi bakalım. Vallahi çok mutluyum ya. Yemin ediyorum çok mutluyuz. Dilşah demiş ki hocam teşekkürler. Sizlerin sayesinde açık liseden bile mezun. Ben açık liseden mezunum. EKPSS sınavına hazırlanıyorum demiş. Onlar için de koçluk videoları gelir mi demiş yeni dönemde. Yani o kısma çok giremiyorum. İnanın yetişemem oraya. Bu döneme ancak yetişiyorum. Bunu itiraf edeyim. Bunu itiraf edeyim. Tamam. Bardağın dolu tarafı demiş. Neymiş? Bu isim mi? Ha, bardağın dolu isimmiş. Özür. Ben bunu yorum olarak okumuştum. Medipol tipi kazanmış. Hayırlı olsun. Cerrahpaşa tıp. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Güzel. 9 kanalını açın. 9 kanalını açarsam yetişemekten korkuyorum. İtiraf edeyim bunu. Boğaziçi'nde kaldırım. <laughs> Yapmayın.
O kadar yazıyorum demiş, ben okumuyorum. Bekir okudum valla. Sümeyye Uygur tıp. Hayırlı olsun tıp. Nerede tıp Sümeyye? Yazsaydın keşke onda. Tıp. Bu kadar. Tıp. Tıpın öyle bir havası var ama. Tıp hocam ya. Nerede sana ne? Tıp yani. <laughs> Ne yapacağım? Muayene mi geleceğim? Tıp işte. <laughs> Böyle bir şey değil değil mi yani? Evet bak Twitch'i sabit şey ekledik bu arada. Tamam. Twitch'te her cumartesi 21'de konuşacaklarımız var. Konuşuyoruz orada bayağı. Griden Beyaz'ın linkini de mutlaka bu videonun altına ekleyelim, olur mu? Griden Beyaza YouTube kanal linkimizi ekleyelim. Orada artık 2021 tayfamla orada çok şey konuşalım. Sizlerin istediği birçok şeyi değerlendirebiliriz inşallah, tamam. Peki, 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 peki. Artık buna da alıştınız değil mi? Peki, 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 peki. Artık bundan da kurtuldunuz ha. Hadi bakalım size ne var? Hadi bakalım. Bundan da kurtuldunuz. Vay be. Niğde okul öncesi Esra Nur hayırlı olsun. Kayıtlar online olur, yüz yüze mi? Genelde online yaparlar arkadaşlar üniversiteleri. Genelde ama onları zaten üniversitenin resmi sitesinden bulacaksınız hepsini. Hepsini girip tık tık tık. Ya onlar çok kolay işler ya. Onları hiç merak etmeyin. Hepsi çok kolay, kolay işler. Hocam daha demlik bitmedi. Hasan Bilal. Bizim bir çaycı vardı. O çocuğun adı neydi ya? Hep böyle çay istiyordu böyle. Hocam bana çay ver, çay, ünlem çay ver falan diye. İsmini hatırlayamadım ya. Sizden yok mu bir çay? Hocam gelin kaçak çay. Yok kaçak. <laughs> Gerçi yok, kaçak çayın bandrollüsü. Öyle değil mi? Normal kaçak falan değil. O kaçak bandrollü çay. Yani vergisini <laughs> veren çaydansa olur. İçerim ondan. Ötekini içmiyorum ben. <laughs> Konya. Tıp. Meram Tıp. Kübra. Doğru okuyorsam eğer. Hadi bakalım hayırlı olsun. Ankara Tıp Elif hayırlı olsun. Ne kadar güzel. Kazandım hocam demiş. İnönü Üniversitesi Malatya hayırlı olsun. Ankara Tıp onu okumuştuk zaten. Anadolu Hukuk hayırlı olsun. Erciyes. Sonra bakayım nerede? Ha, Necmettin Erbakan Üniversitesi Elektrik Elektronik hayırlı olsun. İnönü Tıp 12.000 Aytunç Şenel hayırlı olsun. Hukuk 70.000'de kapatmış hocam nasıl demiş değil mi? Hukukta acayip şeyler var. Hepsini araştırmadım. Daha inanın bakmaya fırsatım olmadı. Sabahtan beri bunlarla daha çok hani haşır neşirim. Onları ilerleyen zamanlarda biraz daha inceleyeceğim. Verilere teker teker bakacağım inşallah. Tamam. Peki peki hocam çap atıp anlama yazasım var. <laughs> Yok canım o kadar da ego falan olmasın yani, tamam mı? Hadi bakalım. Peki Tayfam. PDR Eren hayırlı olsun PDR. İnönü onu okumuştuk zaten. Peki. O zaman Tayfam hepinize bir kez daha söylüyorum. Canlı yayında olan olmayan ne oldu?
Çekilişe katılsın.
Ne?
Çekilişe.
Ha, çekilişe katıldınız mı? Kanaldaki çekilişe katıldınız mı Tayfam?
Bir yazın bakalım, merak ettim. Gri planlama defteri kullananları özellikle davet ediyorum oraya. Şu ana kadar herhalde bayağı bir geldi oradan, hatta planlama defterinin fotoğrafları geldi. Neler neler yapmışız. Çok da güzel sonuçlar var orada. Hem arkadaşlar hem de kullanmasalar da onlara katılabilir. 5 tane valiz var. 5 tane çok güzel valiz var sizler için. Yani çok güzel oldu. Aslında marka ikna etsek de bir sürü verseydik de şimdilik 5 tane verdik. İnşallah seneye bu sayıyı artıralım ama. Hedefimiz bu. Hani koltuktan bir tane verebildik. Valiz 5 oldu. Planlama defteri 10 tane geçen verdik. Demek sayı gitgide artıyor. Hadi bakalım. Katıldınız mı? Yo yazanlar da var. Katılın ya, şu an kanalda zaten. Kanalda. Tamam. Şu an kanalda bundan bir önce videoya bakın şöyle. Fatma Nur demiş ki hocam benim erkek kardeşim Ankara hukuk kazandı. Tamam. Hayırlı olsun Fatma Nur. Çok güzel. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Tamamdır tayfam. O zaman vedalaşalım mı artık? Benim çayım bittiğini, hatta şu dibinde içeyim. Genelde israf oluyor biraz. Şey yok, nasıl dem yok. Süzgeçten geçiyor. Yani şey yapmaya gerek yok öyle. <laughs> Tayfam. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videomuz sizlerle Griden Beyaza YouTube kanalında olacak. Burada artık müsaade istiyorum sizden. Hakikaten çok video yaptık. Çok çok uğraştık. Hani çok emek verdik. Siz de çok emek verdiniz. Ben de çok emek verdim. Ekip çok emek verdi. Aileniz, arkadaşlarınız, bilmiyorum, emek veren çok fazla insan var. Vedalaşalım. Hakkınızı bir kez daha helal edin. Görüşmek üzere. Diğer kanalda görüşmek üzere. Abonelikten çıkmayın. Hani çıkmak <laughs> istemiyorsanız zorlamayın kendinizi. <laughs> Zaten bize eğitim kanallarının kaderi bu. Gelen gidiyor. Gelen bir sirkülasyon var böyle. Ondan sonra işte ötekiler 10 milyon aboneye doğru gidiyor. Biz böyle kalıyoruz bir yerde. 1.2, 1.3 milyon falan. Bakın şöyle eğitim kanallarına. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Allah'a emanet olun. Güle güle.